Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Birisi burada oturmuş gözüküyor.
Enayiyim ben. Enayiyim ben. Enayiyim.
Bugün ne çekiyoruz?
Saklambaç videosu. Maviş kız
Nerede kanalıyla?
Peki neyle belirliyoruz? Neyle belirliyoruz ebeyi? Ebeyi neyle belirliyoruz?
Tuvaletle.
Taş kağıt makas.
Hayır. Taş kağıt makasla da bir belirliyoruz.
Bozuklukla götümü silelim.
Önce ben. Önce
Hadi.
Oturuyoruz.
Say bakalım. Sen say sen.
Ben sayayım.
Hadi sayıyor.
1, 2.
Bu buralar.
Hadi.
Bu arada 50'ye kadar sayıyorum arkadaşlar. Saymaya başladım hadi.
50'ye hadi.
Gidip saklanın.
Ondan başla.
Kameraman ben olayım burada, sen saklan.
Hayır hayır hadi.
10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Tamamdır hadi gel. Hadi gelin bakalım. <laughs>
Hemen buldum bunu. Ve kimmiş? Hadi gelin bakın. Bir dakika ben.
Mirza! <laughs> Hemen bulundu.
Nerede
<laughs> Hadi bak.
Hadi.
Hadi o zaman ebelemeye bakalım. Hadi gel diğerini bulalım.
Aa, evet.
Hadi gel bakayım.
Orada.
Orada değil.
Oraya gitmiştir.
Koş.
Gelin.
Hadi bakalım gel sen de buraya. Sen de bizim eve. Orası yasak.
Veremem ben buradan.
Burası yasak.
Burası yasak mı? Tamam.
Evet burası yasak bölge.
Ha?
Sana mama vereceğim.
<laughs>
Burada olmaz. Ha.
Buraya Cesur zaten girmiyor. Oraya Cesur asla girmiyor.
Burada mı Cesur?
Hadi. Hiç video çekiyoruz. Saklambaç videosu Cesur'u bulmaya çalışıyorlar.
Ya.
Aa.
Kesin burada.
Ha.
Gelin arkadaşlar.
Hayır. Bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bir gel. Gel bir.
Ebeledim.
Hayır.
Sobeledim seni.
Ebeledim ben. Ben ebeledim. Ben ebeledim.
Hadi o zaman bu sefer ilk Mirza'yı bulduğu için Mirza.
Ver kameraman. Kameraman benim.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Sayıyorsun hadi.
Sıra seni çekecek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi gel buraya. Ha, saklandılar. Saklandılar.
30'a kadar gördüm sanki birini.
Tamam. <laughs>
Kamerayı bir verir misiniz?
Hayır hadi. Hadi lütfen.
Merhaba.
Burası da yasaklansın mı?
Benim arkamda kimse yok.
Aa, var var.
Evet baba, ondan kesiniz.
Var var.
Babam burada uyusun, hadi gel. Burası yasak bölge oluyor baba. Sen burada uyu. Babam da burada arkadaşlar. <laughs> Neyse buraya yasak bölge yapıyoruz. Neredesin? Koş. Hadi hadi hadi. Lambayı aç.
Ses geldi.
<laughs> Kalk kalk kalk.
Sobe.
Allah Allah Allah.
Sobeledim. Cesur sapladım.
Müzik.
Ağzını kapatıp bayılttım.
Bakalım kim ebelemiş?
Ben lavaboya gidip hemen geliyorum.
Sobeledim oğlum, sobeledim.
Arkadaşlar ben lavaboya gidip
Ya tamam hadi hadi.
Fırla.
İlk kimi buldun? Tamam Cesur ebesin.
bir dakika, bu turda ben oynamıyorum, lavaboya gidip geleceğim.
Fırla.
Neredesin 20'ye kadar?
1, 2, 3, ser benden gel.
3, Hadi gel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Mirza saklandığın yer yasak bölge.
Ya dur dur, sen saklanma.
Tam da 20'ye kadar sayacaktın Cesur. 20.
Hayır 30'a.
20.
30'a 30'a.
Aa doğru 30. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 26, 27, 29, 30.
Hadi koş bakalım. Koş.
Ben biliyorum.
Aşkım iyi misin? Arkadaşlar videoyu bir süreliğine durduruyorum. Cesur'a bir susturup geliyorum. Arkadaşlar video başladı. Cesur önden.
Cesur sobeledi ki. Ben sobeledim.
Hayır en baştan herkes kaldığı yerden gelin.
Ben sobeledim çoktan.
Mirza gel bir dakika ben seni bir yerleştireyim. Allah. Hadi gelin bak.
Al.
Allah. İyi misiniz?
Anne.
Hadi gelin gelin.
Buraları niye durdurmuyorsun? Sen akıl et.
Doğru. Arkadaşlar burada kim var?
Kim var?
Kim var kim var? Şimdi biz bir gidelim diğerlerine bakalım.
Göstermedin sen.
Ne?
Ne?
Doğru, dedem de burada arkadaşlar.
Burada kim var?
Dedem var.
Burada?
Fıstıklar.
<laughs> Ben varım.
Öyle mi?
Hı hı.
Gel sana açayım Cesur.
Dede ne yapıyorsun dede? Hı hı. Canım dedem.
La 9 dakika mı ne kalmış?
Ben dedim.
Hı hı.
9 dakika içinde eğer videoyu bitiremezsen o video asla yayınlanmaz.
Ha.
O benim Cesur. Hadi gelin gidelim. Ben sohbet ettim Mihriban haber.
Hadi gidelim. Bunlar da burada biraz sohbet etsinler.
Gidiyoruz biz gece.
Hadi gel gidelim.
Bir de kanala abone olmayanlar çık çık. Abone olmazsanız mavi kız öldürürüm.
<laughs> Lan lan lan.
Hop. <laughs>
Işık bölgesi kalsın.
Çok kolay bir şekilde öldü.
Mavi kızı niye öldürüyorsun?
Biz ayrıl ayrıl
O benim ablam.
Dur yapmayayım yap.
ayrıl.
Ya benim ablam.
Tamam öldürmeyin.
Ayrıl lan. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
O benim ablam.
Yaklaşma ateş ederim bak.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, hemen gelsin.
Ama kavga.
Arkadaşlar şimdi kavgaya karar verdi. Herkes köşesine, köşelerinizde başlayacaksınız arkadaşlar.
Halı kaptı.
Köşelerinizde bekleyin.
Ya tamam çek.
Köşenize geçin herkes.
Geç.
Geç köşene.
Al al.
1, 2, 3.
3. Başla.
2, 1.
Oh, bayağı heyecanlı gidiyor.
Bitti. Kavga bitti. 2 saniye sürdü.
Gıcı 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 gıcı.
Dur dur.
Şuradan bir de koyalım.
Gıçı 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 gıçı
Dur dur. Efendim? He.
Senin telefonun şeyde bak.
Nerede?
Mutfakta. Telefonunu al unutma.
Tamam. Annem de burada.
Maviş kızı takip edin.
Maviş Kız kanalına abone olun olacak anneciğim.
Tamam.
<laughs> Burada babaannem var. Burada annem falan var.
Düşür. Hadi düşür. Ya düşür hadi.
Helal lan.
Kavga.
Allah.
<laughs>
Gel gel.
Arkadaşlar. Ahan Cesur.